Evet sevgili dinleyiciler. Şimdi olan çizgimizi, yeşil çizgimizi boyamaya geldi sıra. Hadi bu bandını çektik. Ondan sonra yeşil boyamızı, epoksi boyamızı yapıyoruz, uygulamasını yapıyoruz. Tabii önce yerin temiz olması lazım. Temizliği güzel yapılması lazım. Bantlar güzel bir şekilde sökülmesi lazım. Bu bizim rutin olan işlerimiz. Yani bu bir incelik isteyen iş aynı zamanda. Verseler bana verseler, çobanları geri verseler, söylemezdim, söylemezdim sana ya. Tabii ki iki katlı boyayacağız bunu. Tek kat kurtarmıyor. Mecbur iki kat çekeceğiz. Var seni biliyorum, oy. Seni biliyorum. Leyli leyli baş parmağı çarptı da gitti. Yandı yandı da baş parmağı çarptı da gitti. İnsan insan da gitti. Yeşil bayağı da güzel bir yeşilmiş ya. Yeşilim, yeşilim, yeşilim aman. Yeşilim, yeşilim, yeşilim aman.
Evet, boyama işimiz şimdilik bu kadar. Şimdilik boya işimiz bu kadar. Tabi sarı da devam edecek. Sarımız da devam edecek. Şimdilik görüşmek üzere. Han sarhoş, hangi sarhoş? Gönlümdeki yabancı sarhoş, bir hoş, bir hoş. Han sarhoş, hangi sarhoş? İçindeki sancı sarhoş. Gerçek tabip boynunda. Han sarhoş, hangi sarhoş? Mamıda kurban niye doğdun? Mamıda kurban niye doğdun? Ayrıca bu yeşilimiz acil bir durumlarda, yangında, afette kaçış çizgileri oluyor. Yani en yakın çıkış kapısına bizleri götürüyor. Yani bu yeşil çizgilerin çok önemi var. Yani basite alınacak, hafife alınacak bir durum değil. Herhangi bir afetlerde, yangınlarda Allah korusun, dumanda kaldığın zaman, ateşin içinde kaldığın zaman en azından bu çizgiler bakarsın gözükür, seni en yakın çıkış kapısına götürür. Yani bakarsın bu sayede bir hayat kurtarır, kurtulur. Allah yaşatmasın da farz et, olduğunu farz et. Olursa da yani gerekli bir şey bence. Bence gerekli bir şey. Bazen ilham gelse de telefonu elime alınca nedense ilham kaçıyor. Nereye kaçıyor bilmiyorum. Ne güzel efkarlanıyor, duygulanıyor, duygu yoğunluğu yaşıyor ama aması var işte. Biz bu sosyal medyaya alışkın olmadığımızdan nasılsa maşallah veya bir beceriksiz geliyor galiba. Hayırlısı. Şimdi de sarı boyamızı vuruyoruz. Sarı boyanın amacı da makinelere yani girerken dikkatli olunuz, tehlikeli bir girmeniz kesinlikle yasak gibi yani bir çizgidir iş güvenlikle ilgili. Şimdi sarı çizgimizi de boyayalım. Efendim.
Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler, şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler, İnan dayanamam gelirim, inan dayanamam gelirim yanına. Şimdi bana göz yumup da seni vursalar, şimdi bana göz yumup da seni vursalar, şu kamyon karşıdan geliyor deseler, İnan inan hiç tereddüt etmem. Bütün dünya, bütün dünya sana düşman. Bütün dünya, bütün dünya sana düşman. Niçin gelir, niçin gider? Olayı da akışına bırakmadılar ki. Beni bir türlü rahat koymadılar ki. Beni bir türlü rahat koymadılar ki. Yürüyorum, yürüyorum nereye kadar? Yürüyorum, yürüyorum nereye kadar? Sarılardan, sarılardan gidiyoruz. Yolun sonu bitmez, tükenmez bir derdiymiş. Emin ol da bu ilham bir daha gelmez imiş. Emin ol da bu ilham bir daha gelmez imiş. Yürüyoruz, yürüyoruz yollarında. Sarıyı da bitirirsek. Taktık boyaya kafayı arkadaş. Türkü söylüyoruz arkadan sarı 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 boya. Tabii haliyle çocukluktan beri yaptığımız için mesleği demek ki ne ruhumuza işlemiş, ruhumuza bu. Ruhumuza işlemiş arkadaş. 13 yaşından beri bu mesleği yaparsan, bundan ekmek yersen hayat bence normal ya.
Kendini ancak böyle ifade edebilirsin. Evet, şimdi bu sarımız da az kaldı. Devamı gelir umarım. Saygılarla. Evet, sarı çizgimiz de bitti. Sarı, yeşil, bunlar bitti. Sarı, yeşil işlemimiz bitti. Şimdi bu yeşili buradan gittiğimiz zaman buradan çıkış kapısına bizi yönlendirir. Şimdi burada bakacağız. Evet. Çıkış kapısı acil bir durumlarda burayı kullanmak gerekecek. Allah yere gitmesin tabi. Evet. Şimdi acil çıkış kapımızda, evet. Acil çıkış kapısı da bu. Yani bu yeşilin anlamı acil çıkış kaçış yolu yani. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Allah kullanmayı da nasip etmesin. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.